Kardeşim,
Abi.
kusura bakma. Geçen gece sana biraz sert çıkmış olabilirim. Planlarım aksayınca geriliyorum biliyorsun.
Anlıyorum, anlıyorum. Sorun değil. Hoş geldin. İşler kızışıyor.
Yahu daha yeni girdim. Hemen iş konuşmaya başlama.
Tamam, nasıl istersen. Ne ikram edeyim sana?
Ben yanımda getirdim. Sağ ol.
Çok içiyorsun şunu abi. İçme. Sen bana lazımsın.
Merak etme. Alınacak çok intikamımız var daha.
Sadece intikam mı? Şehirde dengeler değişiyor.
Anlaşıldı. İş konuşmadan rahat etmeyeceğim. Peki.
Acar aradan çıktı.
Nasıl yani?
Maraşlı herifi öldürmüş.
Ne diyorsun? Bu hiç iyi bir şey değil.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Bence bu hamle Behram'ı bizimle çalışmaya itti. Bundan sonra bütün transfer bizim elimizden çıkacak. Mallar bize gelecek, bizde depolanacak ve Avrupa'ya biz sevk edeceğiz. Bu iş çok büyük bir iş abi. Bu şehrin kralı olacağız.
Karşılığında ne istedi peki?
Sami'yi korumamı. Behram'ın mallarının bir kısmı Sami'de.
Maraşlı da Sami'nin peşine tabii.
Maalesef.
Sen dirisini, Maraşlı ölüsünü istiyor öyle mi?
Sami'nin ölmesi ortalığı çok kötü karıştırır.
E Maraşlı Sami'yi öldürecek. Mahur'un intikamını bırakmaz.
İşte bunu engellememiz lazım diyorum.
Maraşlı'yı gözden çıkaralım diyorsun.
Bir şey yapalım. En azından bir gözdağı verelim.
Bir şey unutma. Ne para, ne güç, ne şehir. Hiçbiri Türellerden alacağımız intikamdan daha kıymetli olamaz. Maraşlı bize biraz daha lazım. Bırakalım o aşk alevlensin. O alevler bütün Türelleri sarsın istiyorum. Sadece sefalet değil, asla iyileşmeyecek bir vicdan azabı istiyorum.
Ben de başka türlüsünü düşünmemiştim zaten.
Hacer öldü. Oğlu da yakında yanına gidecek. Bunlar karanlık insanlar. Sadece Mahur'a zarar verdikleri için değil, insanları zehirledikleri için, karanlık bir takım güçleri besledikleri için de ölmeyi hak ediyorlardı. Dün gece bir hayat ellerimden kayıp gidiyordu. Mahur'un hayatı. Ben Celal Kün. Namı diğer Maraşlı. Bu yola masum insanlar zarar görmesin diye çıktım. Masum insanlara zarar verenleri bulmak için. Bulana kadar da devam edeceğim. Ama kendi yöntemlerimle. Ne bu yolun bir dönüşü, ne de benim bu yoldan dönmeye niyetim var.
Zeliş! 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 Zeliş. Böyle bak bakalım kızım. Böyle bak bakayım. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bak. Al bakayım bunu. Al bakayım bunu. Bak. Ben gelene kadar bunu çıkarma, tamam mı? Tamam mı benim güzel kızım?
Polis aradınız mı? Biri polis arasın.
Aramayın kimseyi. Dağılın siz. Dağılın! Sen de şimdi bu.
Hangi iş? Bu aralar o kadar çok kötülük yapıyorum ki sana hangisi denk geldi acaba?
Savaş bunu yapmayacaktın. Benim kafama sıkacaktın ama kızıma bir daha dokunmayacaktın.
Kızının evde olduğunu da bilemem ki.
Lan!
Tamam tamam bak. Seni uyarmak için aradım. Hoş ölsem daha iyiydi ama ne yapalım, yaşıyorsun işte. Şans.
Senin böyle bir şansın olmayacak ama.
Geçelim bunları. Sami'nin peşini bırakacaksın. Bu sana son ve en ciddi uyarım Maraşlı. Eğer bırakmazsan o kurşunlardan kurtulmaman için elimden gelen her şeyi yaparım. Senin için de, kızın için de. Anladın mı?
Zeliş. Zeliş. Güzelim. Bak bir yerinde bir şey yok gördün mü? İyisin benim canım hiç. İyisin benim güzelim. İyisin benim canım hiç. İyisin bir şey yok. Bir şey yok. Tamam mı? Tamam mı? Kurban olurum ben sana. Kurban olurum. Bir şeyin yok. İyisin benim güzelim. İyisin. İyisin.